Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bike race oynuyoruz. Bu oyun muhteşem bir oyun. Ben çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi geçelim. Arkadaşlar bu oyun online bir oyun. Arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Muhteşem bir oyun. Ben bir girdim. üç tane yer bitirdim ama dördüncü açılmıyor nedense. Ama şimdi en baştan başlayıp hepsini size göstereceğim. Hop, bakın arkadaşlar, ben tabi bitirdiğim için yanında nasıl bitirdiğimin gölgesi de var. Ve ben yani bu oyun acayip kolay bir oyun. Yani böyle kazandığınızda yeni yeni şeyler açılıyor ve gidip onunla şey yapıyorsunuz. Hmm, para alıyorsunuz. Onunla da motor alıyorsunuz. Hop ve yine. Tabi arkadaşlar bu bölümler çok kolay. Bana göre hatta bütün bölümler kolay ama çünkü ben bunları geçtim ama bazı bölümler var tabi, orada çok zorlanıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok ım, mutlu olurum ve yaptığım ilk videolardan siz de haberdar olursunuz. Hop takla. Uf. Allah. Arkadaşlar karakterin kafasını çarpınca ya da motorun herhangi bir yerini çarpınca hemen gidiyor. Yani sadece tekerlekler değecek, yoksa oyun öyle bir zorluk yapmış ve benim üç tane motorum var arkadaşlar. Ben tabii önceden şey yaptığım için. Ee, oyun kontrolleri çok kolay. Oyuna girdiğinizde direkt anlarsınız zaten. Hop, yine bu harita, ben bu haritaya bayılıyorum. Hop. Hop. Takla. Ön kaldırarak bitirdim. Tabii arkadaşlar alışık oldum arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben bu haritayı nasıl o kadar hızlı bitirdim hiç anlayamıyorum ama bakın bu harita çok efsane. iki saat dönüyoruz burada. Efsane bir harita. Tabi burada kesinlikle bir şey oynatmamız zorunda. Bir gıdım bile bir şey oynasın anında gidiyor. Yani o yanı biraz kötü ama hadi. Gördünüz mü arkadaşlar, motorun önü çarptı. O yüzden patladı motor. Öyle bir hassaslık var ama burası çok zor. Orada illaki tableti falan, hangi tablet, telefon hangisiyle yapıyorsunuz orayı biraz zorlu yapacaksınız. Oyunu ilk başta hiç anlamamıştım. Sonra oyun bir sarmaya başladı. Bayağı bitirdim. Sonlarına kadar geldim ama işte o dört, dördüncü bölüme geçemedik. Ama oyun çok güzel. Size az sonra bütün motorlarımı göstereceğim. Bütün motorlar aynı güçte. Aynı ses çıkartıyorlar. Her şey aynı. Sadece şekilleri değişik. Hmm, Benim en iyi çıkardım ve ilk Desert'ı bitirdik. Şimdi Arctic. Arctic'e geçiyoruz. Şöyle en baştan. Bu harita çok zor. Ben ben burayı anlayana kadar var ya arkadaşlar. Ömrüm çıktı benim ömrüm. Hop. İşte oraya atlamak acayip zor. Tableti dönünce motor da dönüyor. Ben bunu bilmiyordum ve yani orada hayatta geçilmiyor. Takla açmadan falan. O yüzden çok zor bir şey. Hop, bakın yani şunu yapmadan orayı zor geçersiniz. Şey geçmek, diğer tarafa geçmek acayip zor ve aldığımızı. Uf, mükemmel. Şimdi gelin arkadaşlar başka bir şey yapalım. Motor seçelim. Ee, şöyle bu var. Hemen bunu seçelim. Ve şöyle daha deminki harita ama onu geçmek zorundayız. Neyse. Boş verin. Hop. Geçeceğiz zaten her türlü. <gasps> Nasıl? Ana. Aa. Hemen bitti. <laughs> Aa, ilk defa geldi. Bu ne? Çevirelim bakalım. Durursan. Heh. elli. elli ne ya? Bir daha dön. Aa, elli off. Ultra bike. Ha. Çıkalım şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan ya. Heh. Arkadaşlar bakın burası da böyle takla açıyorsunuz. Burası da biraz zor ama yani bana göre acayip kolay. Her şey. Tabii ki de. Ha, tabii o gitgide zorlaşıyor ve ben oynadığım haritaları unutuyorum. Bakın ön kaldırma. Çık şuradan. Arkadaşlar bundan sonra şey yapacağım. Başka bir motor seçeceğiz. Ondan sonra onu oynayacağım derken uf mükemmel. Neyse şöyle hemen gidelim. Shop diyelim ve buradan gidelim. Buradan benim polis şeyimi alalım. Şu anda polis var. Hoppala hoppala. Arkadaşlar motorun patlamasını kesinlikle siz ayarlamıyorsunuz. Motor oraya doğru gidiyor. Yani önceden yapsanız bile motor bir anda yön değiştirebiliyor. O yüzden oyun zor. Şöyle. Oha ben ne yapıyorum? Uf uf nasıl çıktım?
Arkadaşlar bir tane bölüm var. Orada orada çok zor. Tek teker üstünde bir yerden iniyorsunuz derken gittim. Arkadaşlar bu video belki intro koyabilirim ama yani koyamazsam da özür dilerim. Ama buna koyamazsam zaten başka hiçbir videoda koyamam diye düşünüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda intro olacak ya da bu videoda olacak. Bakacağım. Yani editleme şeyini. Arkadaşlar evet arkadaşlar motorum patladı. En baştan yine başladım. Lan ne oluyor? Baba. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu intro koyarım. Koyamazsam e, gelecek zamanlarda yapacağım. Edit yapmak zor olduğu için. Bir de zaten e, yoruluyorum video çekerken. Derken buradan da geçtik. Arkadaşlar dediğim harita gelse var ya şok olacaksın. O harita çok zor. Yani ben hava yaparak geçiyorum. O yüzden bana zor oluyor. Ben biraz havalı geçiyorum. Ondan zor. Ama bak buranın hilesi abi. Arkadaşlar size buranın hilesini göstereceğim. En kolay hile bak. Buraya geçtiniz ya. Hop burayı atlamayacaksınız. Tamam. Ay, işte oradan da geçeceksiniz öyle. Buranın hilesi o. Şöyle yapalım mesela. Hop. Bak o önceden varmışım. Bakın gördünüz mü? O kadar bu kadar. Bu harita da biraz zor. Burada şey, dengenizi sağlamanız lazım. Mesela buradan gitti. Çok az bas. Heh. Bak arkadaşlar burada böyle gideceksin. Abi ben neden ayarlayamıyorum? Heh ayarladım. <gasps> Abi burası vardı ya. Abi ben burayı unuttum ya. Şimdi tekrar yapacağız. Arkadaşlar yokuşlarda hız, hız almamız gerekiyor. Şöyle geri arkadaşlar bu oyunda geri geri gitmek imkansız gibi ama I'm pro olduğum için. Of. Abi ben burayı niye unutuyorum? Ben burayı niye unutuyorum? Ben orayı niye unutuyorum ya? Bir anda hızlı hızlı yapıyorum, kalacağım. Şurada yavaşla yavaşla. Aha. Aha yaparım. Yaparım. Yaptım be. Yaptım be. Yaptım be. Hadi bir de şuraya yap. Hadi hadi hadi. Ön kaldırarak bitirdim ve muhteşem. Arkadaşlar Hmm. Eğer bu oyunu daha çok istiyorsanız like atıp yorumlara bu oyun daha çok gelsin deyin. Ee, West Legends arkadaşlar çekeceğim. Tabi siz isterseniz. Hani ona bir yorum yazmamışsınız. Yazmışsınız da devamı gelsin diye falan bir şey yazmamışsınız. Arkadaşlar e, yıldızların yan tarafında zombie bike yazıyor. Yani e, zombi motoru. yüz seksen liram var benim. yedi yüz seksen liraya ulaşınca, yani altı yüz liraya ulaşınca onu alacağım. Dansta şimdi dans yaptık mı dansı? Heh, arkadaşlar bakın benim dediğim harita. Burada burası çok zor işte. Tabii siz burayı farklı bir şekilde geçebilirsiniz de. En başa al. Siz burayı farklı bir şekilde de geçebilirsiniz ama ben biraz hava yapıyorum. Yani havalı hareketlerle geçiyorum. Tek teker üstüne falan geçiyorum. Mesela şöyle dan. Hop. Bakın. Hop hop hop. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ya şuradan da. Şuradan şöyle. Çık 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 çık. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde siz böyle de inebilirsiniz. Böyle inebilirsiniz. Bak ben şöyle iniyorum ama. Daha demin yapamadım. Aha, önceden nasıl çıkmışım ha böyle. Bakın arkadaşlar. Hop. İşte ben böyle ön kaldırarak iniyorum. Ve öyle havalı iniş oluyor. Ve bitti. Yeni bir level geçelim. Arkadaşlar bu level de zor. Yani bu seviye de zor. Bunu da biraz zor yapabilirsiniz. Bu mod, bu seviyeyi de en son şu anda kullandığım motorla yapmışım. İşte bakın burası <gasps> bakın çok büyük ve burada acayip hız alıp buraya atlamanız için, ama en üste çıkmak çok zor. Arkadaşlar yani bazı haritalar çok zor ve burada motor bazenleri dönmeyip dönmüyor ve siz yapışıyorsunuz. Mesela şu an düz gidiyorum. Gidiyorum hala ve motor dönmüyor. Bakın çok dönüyor öyle de. O yüzden dengeni sağlamanız lazım. Ki ben I'm pro her zaman. Allah. Bakın gördünüz mü, çok döndü. I'm pro geliyor. Pro show. Pro show. Pro show. Pro show.
Ve Pro Show. Arkadaşlar böyle kendinize de yarışabiliyorsunuz. Şimdi yeni bir haritadayız. Bu harita biraz kafa karıştırıyor. Yani çok değil de başka harita oynuyorsunuz bundan sonra. Ondan sonra bu haritayı unutuyorsunuz falan. Mesela burada hiç motorun tekerleği yere değmediği için buraya atlamak biraz zor. O yüzden orada biraz yavaşlamanız gerekiyor. Yine. Arkadaşlar bu da son harita olsun derken şu haritayı da yapıp bitireceğim videoyu. Hop. Takla. Bir takla daha. Allah, yapamadık. Ama bu motor çok şey. Oyunun ilk verdiği motor arkadaşlar. Şu niye benim hep önüme çıkıyor? Oyunun ilk verdiği motor bana göre en iyileri aralarından. Yani ben en çok bunu seviyorum. Şöyle. Evet, dördüm, eğer dördüncü bölümü geçersem ikinci videosunu eğer siz beğen, beğenirseniz de atacağım. Hemen dördüncü bölüm levelini. Hop. Ben burayı hiç umursamadan böyle geçiyorum ve hop. Allah. Evet gittim. Son harita olsun dedik de yani. Son harita da neymiş ya. Aslında buraları geçtim de yani. Geçerim yine bakın. Burada mesela şimdi geçeyim. De haritayı unuttuğum için ve motor çok hızlı yani durmuyor. Şuralarda <laughs> mesela geçtim. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.